Saçlarımı yapacağız. Ben duştayken sadece saçımı şampuanlayıp çıkıyorum. Asla krem uygulamıyorum. Aslında o yüzden zaten bu kadar karışık oluyor. Böyle duş sonrası uygulanan sıvılaştırılmış saç kremlerini kullanmayı daha çok seviyorum açıkçası. Bence bu normal ya. Yves Rocher'in ısı koruyucusunu kullanıyorum. Bunu da bitirmek üzereyim. Uçlardan başlayarak boylara doğru uyguluyorum. Benim saçlarım bir tık ince telli ve kafama yapışan tarzdan bir saçım var. Ama bunun önüne geçmek için bu ürünü kullanıyorum. Bu bir hacim kremi ve gerçekten inanılmaz dolgunlaştırıyor. Şöyle bir yapısı var. Bunu da hem uçlarına hem boylarına hem de volümlü durmasını istediğim yerlerin diplerine uyguluyorum. Şöyle şöyle. Bu ürünü aslında bir tık saçınızı kirletiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani kirletmekten kastım pisletiyor gibi değil de hani kirli saç her zaman daha iyi şekil tutar ya, onun gibi. İkiye ayırıyorum. Altta kalan kısmı da ikiye ayırıyorum ve fön başlarını takıyorum. Arkadan öne doğru ilerliyorum. Yapması daha kolay oluyor. Tarağımı önce buraya koyup düz bir şekilde indirip buradan döndürerek tekrar fönü çekmeye devam ediyorum. Ve bu şekilde oluyor. Yine en arkadan başlıyorum. Son olarak şu ön tarafı bir yapacağım. Ben saçlarımın volümlü olmasını çok seviyorum ama kabarık olmasından nefret ederim. O yüzden kabarmayı ve elektriklenmeyi alması için bunu kullanıyorum. Çok yoğun olmayacak şekilde tüm saçlarımı uyguluyorum. Şu etkiye bakar mısınız? Üstüne de No 7.